Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden cuma ve size bu süreçte, yani video çekemediğim süreçte aldığım kitaplardan bahsedeceğim. Bu arada şaka, hala perşembedeyiz. <laughs> Ee, bir buçuk saat falan mola verdim. Önceki videoyu çektim, yükledim. Sonra bir buçuk saat kadar falan mola verdim. Şimdi ikinci videoyu çekiyorum ama yarın yükleyeceğim. O yüzden cuma dedim. Hatta mutlu hafta sonları falan da yapacağım. Şimdi bu videonun adı kitap alışverişi olsun. Aldığım kitapları göstereceğim. Sonra bir video daha çekeceğim. O da yine diğer kalan e, okuduğum kitaplar olmuş olacak. Aldığım kitaplardan ilki Alper Canıgüz'ün e, aslında ben ilk böyle Oğullar ve Rencide Ruhlar diye böyle bir Alper Kamu karakteri vardı beş yaşında. O zamanlar e, April'dan çıkıyordu kitapları. O zaman okuyup çok hayran kalmıştım. Çok beğenmiştim. E, sonrasında e, Alfa'ya geçtiler. Şimdi Alfa'dan da Everest'e geçmiş. Alfa ile Everest aslında aynı ama Everest'te bu yine Alper Kamu karakterinin yeni bir kitabı çıkmış. Fakat ben bu ilk ikiden sonra üçüncüyü okumamıştım. Şimdi hazır Everest'ten yeni dördüncüsü çıktığı için üçüncüsünü alıp okuyayım dedim. Amazon'dan e, işte bu Kıyamet Parkı, yani aslında serinin üçüncü kitabını aldım ki yenisini okuyayım diye. Dedalus'tan değil, Deli Dolu'dan John Boyne'un bu böyle bir işte ateş, su, toprak falan filan var. Onun ateşi. Sonra e, sevgili e, Caner Almaz'dan Boşluklar e, kitabı yeni çıkmış. Kendisi sağ olsun imzalayıp göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. En kısa sürede okuyacağım. Sonrasında e, bir biraz önce dün çektiğim video. E, Garp'a göre İncil e, kitabını okurken e, şurada bir şey Garp'a göre İncil kitabını okurken yazarın kita- e, kitabına o kadar çok hayran kalmıştım ki başka kitapları var mı diye araştırdığımda daha önce e, Sudan Adam diye bir kitabının e, yayınlandığını gördüm. Şöyle kapağın da güzelliğine de bakar mısınız? Bunu nadir kitaptan almıştım. Evet, kırk T L falandı. Sonrasında Philip Roth'u zaten çok uzun zamandır okuyorum, biliyorum. Yani çok çok eski okurum. Ben de kitapları zaten ayrıntı yayınlarına ait ama bende bu kitabı yokmuş. Pastoral Amerika diye. E, bunu da işte bu gelmiş geçmiş bilmem ne kitapları falan filan diye listesinde ilk sırada, ilk üçte falan görmüştüm herhalde. Bende de olmadığı için Pastoral Amerika, bunu da dolap uygulamasından aldım. Sonrasında sevgili Kerem Işık sağ olsun kendisinin yeni bir sağ olsun <laughs> kendisinin yeni bir kitabı çıkmış. Kendisinin yeni kitabı çıkmış, Öteki Dünya. E, o da bana imzalı olarak göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Bunlar bir de hep bana böyle hastayken geldiği için çok mutlu oldum. En son bu hastalığa <laughs> yakalanmadan önce Penguen Kitap Evi'ne gitmiştim. Hatta oradan Kıtır'a falan filan gitmiştim. İşte o cumartesi dışarı çıktım ya.
Ondan sonra pazar günü oldu. Pazar gecesi yattım. Saat iki buçukta hastalandım. O günden beri <laughs> işte o cumartesi çıktığımda e, Kafka kitaptan e, yayınlanan bir kitap aldım. Sevgili e, Özlem'de görmüştüm. Kutsal Geyiği Vurmak. Aslında Gece Bekçisi diye de bir kitabı varmış yazarın daha önce. Ben de onu almışım. üç yıl falan herhalde, yani ilk çıktığında almıştım. iki üç yıl geçmiş. O da burada duruyordu. Onu hatırladım. E, ama bunun kapağı ve konusu o kadar çok ilgimi çekti ki Penguen'e gittiğimde oradan almıştım. Bir şey itiraf edeceğim şimdi. Biliyor musunuz? Ben hiç hayatımda şimdiye kadar hiç Şermin Yaşar okumadım. Hiç, sıfır, hiç okumadım. Kendisinin yeni kitabı çıkmış. E, altı harfli bir tatlı diye. Ve sonra bana böyle bir şey gelmiş. Yanında da böyle tatlı bir defter var. Ve defterin üzerinde de Ebru'nun defteri yazıyor. Aa, <laughs> çok hoşuma gitti. Hiç Şermin Yaşar okumadım. Ee, bakalım ilk olacak. Sonrasında sevgili Melikşah Bey'in videosunu izlerken orada görmüştüm. Max Frisch benim için çok çok efsane bir yazar. Çok ama çok severim. Onun yeni bir kitabı çıkmış. E, Bin ya da e, Pekin'e Yolculuk diye. Onu aldım. Amazon'dan almıştım. Sevgili canım Kemal Varoğlu, ne yazsa okurum. Bu arada ne kadar çok böyle Türk yazarlardan, sevdiğim yazarlardan yeni kitaplar çıkıyor. Sevgili Kemal Varol da biliyorsunuz önceden iletişimden çıkıyordu yayınları, e, kitapları. Sonra Everest'e geçmişti. Şimdi kendisi Doğan'a geçmiş. Doğan kitaptan çıkan e, ilk kitabı Onu Sevdiğim Zamanlar. Bunu <laughs> göstermiş miydim hatırlayamadım artık, yani o kadar çok uzun ara oldu ki gösterdim mi göstermedim mi. Alejandro Zambran'ı çok seviyorum. En sevdiğim metni aslında ben, hani evet romanları vesaireleri var ama ben kurgu dışı metinlerini daha çok seviyorum. Okumamak benim en sevdiğim metinlerinden biri. Bir de e, Belgeler ya da Belgelerim diye bir kitabı vardı. O da çok ama çok iyiydi. O ikisi gerçekten en sevdiğim iki kitabı. Onun e, yeni çıkan kitabı Çocukluk Edebiyatı, Notos. Bunu da hatta <coughs> Penguen'de görmüştüm. Sonra Amazon'dan yakalayamamıştım. Düşünce aldım. Bunu daha önce gösterip göstermedim hatırlamıyorum. Sonrasında yine İnsanlığımı Yitirirken Doğan kitaptan. <coughs> Bunu da yine Melikşah Bey'in videosunda görmüştüm. İşte hem böyle senaryo bu, hem de filmini izledim, hem de kitabı var diye. Ondaki eski kapağıydı. Ben de bunu Amazon'dan görüp aldım. Lulu Köprüde Lulu.
<coughs> Sonra aslında bu kitabı okuduğum birkaç kitabın içinde geçiyordu. Son zamanlarda okuduğum bir kitabın da içinde tekrar geçince ve ben de bunu almadığım artık aklıma gelince uzun zamandır, yıllardır ve yıllardır <laughs> almadığımı hatırladım. Elif <coughs> Batu'nun Budalası. Sonunda bunu da aldım. Bu Amazon'daki indirimlerden vesaire falan filan almıştım. <coughs> Sevgili Dedalus'tan Şişeye Tıkılan Şeyler. Ve sevgili Selin'den Taksitli Ölüm ve Gecenin Sonuna Yolculuk kitaplarının yazarının Can Yayınları'ndan yeni kitabı çıktı. Adı Savaş. Ve Edward Louis'in e, her kitabını, şimdiye kadar yazdığı her şeyi okudum. Son yayınlanan kitabı buydu, Değişmek. Bunu da almamıştım ve uzun zamandır okumamış, almamıştım. Okumamıştım ne? Okumamıştım işte. Almadığım için okuyamamıştım. Onu aldım, Değişmek. Evet, ikinci video olmuyormuş. Bunu göstermiş miydim? Bir önceki videoda fuara gittiğimde diğer kitabını almıştım. Bir diğerini de bunu Amazon'dan aldım. Bir Hayat Nefesi. Zaten iki kitabı yayınlanmıştı. Kalın olanını fuardan almıştım. Bunu da Amazon'dan aldım. Sonra fuara gittiğimde orada hani bir sahaf var. İşte orada bir yaşlı amca var. Bu yaşlı amcanın vefat etmiş ve kitaplarını işte sahafa bırakmışlar diye. Oradaki o e, amcanın kitaplarından e, Allah rahmet eylesin, bunu aldım. Okumacı Kız. Zaten içinde böyle notları da var. Bu yedi bin dokuz yüz yirmi sekizinci kitabıymış. doksan sekizde Ankara. Ve bir diğer aldığım kitapta Bir Oh Desem. Bu da kitaplığının yedi bin dört yüz onuncu kitabıymış. Sonrasında yine bir kitap görmüştüm ve fuarda ve almamıştım. Sonrasında kendisini Amazon'dan aldım. Hatta Özlem'le birlikte aldık. Şuradaki şu güzelliğe bakar mısınız? Aziz Nesin ve Ali Nesin mektuplaşmaları şöyle ciltli. Şuna bir bakar mısınız? Sonra ben bu kitabı hikayede paylaştığımda e, birkaç yorum gelmişti. Okuduğum en iyi e, kitaplardan biri mektuplaşmalar arasında diye. Bunu da gösterememiştim. İçimde kalmıştı. Yani bunu alalı baya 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 oldu. Şöyle gösterebilirim. Evet. Aldığımız kitaplar bunlar. Okuduklarımı zaten paylaşmıştım. Bir kısım daha okuduklarım var. Ve bu arada tabii hasta yatarken ne yaptım biliyor musunuz?
Onlarca film izledim ve işte kalan dizilerimi devamlı izledim. Aslında bir Instagram postunda paylaştım işte bu aralar bunları izledim falan filan diye. Çok güzel filmler izledim. Onun haricinde New Amsterdam'ın beşinci sezonunu, yani son sezonunu izledim. Şimdi tekrar Blacklist'i mesela ben çok seviyorum. İlk sekiz sezonunu izlemiştim. dokuz ve on ben izlediğimde yoktu. dokuz girmiş. dokuzu tekrar izlemeye başladım. Hatta yarıladım. Blacklist'i de çok seviyorum. Ama bunun haricinde çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Çok böyle eski eski filmler izlemeye başladım. Mesela Seven'ı izledim. Brad Pitt'in Seven'ını izledim. Ee, sonrasında Julia Roberts'ın e, neyini izledim? E, Pretty Woman'ı izlemedim. Diğer böyle bir tatlı bir kız gibi böyle bir, bir avukatın yanına stajyerlik yapmaya giriyor falan filan. Sonra orada çok büyük bir davaya yardımcı oluyor. Onu izledim ve ben bunları izledikçe peş peşe Netflix bana işte önermeye başladı. Ve her akşam işte böyle bin dokuz yüz doksan altı, doksan sekiz, iki bin yapımı harika filmler izlemeye başladım. Çok ama çok iyilerdi. Bir ara onları da paylaşırım sizinle. Ee, ama onun haricinde izlediğim güzel birkaç bir şeyi de Instagram hesabında da son paylaşımda paylaşmıştım. Aldıklarım bu kadar. Birkaç gün sonra tekrar diğer okuduklarımın videosu da gelir. Şimdi çok böyle kalın. Hem bu kadar hasta olduktan sonra ya uzun zamandır elimde beklettiğim vücudunuz hayır diyorsa diye Gabor Mate'nin bir kitabı vardı. O kadar uzun zamandır bekletiyordum ki onu kurgu dışı okumaya başladım. İşte biraz yüz yüz yirmi sayfa falan okudum. Sonrasında yine hazır elim gitmişken ee, şöyle bir işte bir dokuz yüz sayfalık falan bir e, Charles Dickens romanına daha başladım. O da çok güzel gidiyor. Onda da bir yüz elli iki yüz sayfa falan ilerledim. Artık herhalde bundan sonraki videoda hani önceki okuduklarım olur ama ondan bir sonrakinde de bunları okumuş ve sizinle paylaşmış olurum. O zaman belki dizileri falan filmleri de not alırım. Evet, bugün cuma olduğu için çakma cuma <laughs> ama size göre cuma. Kendinize iyi bakın diyorum ve mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.